Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sona TV ünitesi 2000 liralık fiyatı olacak. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 550 lira. Luminarc'tan yemek tabağı ve kase geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak. Tava seti geliyor üçlü, 380 lira fiyatı. Pirana akıllı drone geliyor, 770 lira fiyatı. Hometech Alpha 8TX tablet 2000 liralık fiyatı var. Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu, 5 metre kablo uzunluğu ve 400 watt gücünde 950 liralık fiyatı olacak. Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Sekten inox bulaşık makinesi 10.000 liralık fiyatı olacak. Düdüklü tencere seti 6,5 litre ve 3 litrelik iki ürün var. 9500 liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin saç şekillendirici 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. 550 liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. Paşabahçe altın fileli bardak seti tam 8 parçalık bir ürün arkadaşlar. 4 adet su bardağı, 4 adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı 250 lira. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı 35 lira. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı 28 lira. Çay kaşığı da 17,50'lik adet fiyatı var arkadaşlar. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Reeder S19 Max 4 128 GB'lık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 4000 lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. 4 GB RAM'i var. 128 GB dahili hafızası ve 6,5 inçlik ekranı mevcut. Çay makinesi geliyor. Flafel markasından 2 yıl garantili 1000 lira fiyatı. Sek markasından 6 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi 6 programlı 2 yıl garantili Vestel güvencesiyle 8300 lira.
Plastik karma ürünler adet fiyatı 50 lira. Metal çift kişilik karyola 2800 liralık fiyatı olacak. Arzum'dan Mistos tost makinesi 1800 wattlık bir ürün 4 yıl garantili 1500 lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bambu kapaklı borosilikat kupa 200 mililitrelik 40 liralık adet fiyatı var.
Çamaşır selesi 100 lira.
Kütahya porselenden porselen kase 15 santimetrelik farklı renkleri mevcut 35 lira adet fiyatı. Pirana markasından powerbank geliyor, fiyatı 400 lira.
Aprilla saç maşası 300 liralık fiyatı olacak. Mipo M25 cep telefonu 4000 lira fiyatı.
Pierre Cardin saç düzleştirici ince bir tasarıma sahip arkadaşlar bu ürün 2 yıl garantisi var, 400 liralık da fiyatı olacak. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün 400 liralık fiyatı var. Paşabahçe vanilya kase altılı bir set 120 liralık altılı set fiyatı. VIP Ahmet'ten temizlik kova seti 3 farklı su bölmesi bulunan bir ürün 475 liralık fiyatı olacak. Akım korumalı dörtlü uzatma kablo 2 yıl garantili bir ürün Pirana markasından 260 liralık fiyatı olacak. Lava markasından döküm basık tencere 3 kat emaye 2 kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar 28 cm çapında 1200 liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor 370 mililitrelik 60 liralık fiyatı var. Jakarlı yüz havlusu 50'ye 70 cm farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar 41-45 numara aralığında erkekler için 120 liralık fiyatı var. Kiwi akıllı banyo baskülü 250 lira fiyatı. Kiwi Garden elektrikli üfleme makinesi 2 yıl garantili bir ürün 499 liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Mini çöp kovası 20 lira olacak fiyatı.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 2300 lira.
Orta boy güveç tenceresi 24 cm fiyatı 80 lira. Homent'ten şarjlı dik süpürge HEPA filtresi mevcut 2 yıl garantili bir ürün 3500 lira fiyatı. Kiwi markasından 5 litrelik yağsız fritöz Airfry 1700 liralık fiyatı olacak. Onvo 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV 11.000 lira fiyatı.
Deterjan kutusu 50 lira.
Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 15, 23 ve 30 lira olarak değişecek arkadaşlar. Ayaklı tatlı kasesi 35 liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Gölgelikli salıncak 1300 liralık fiyatı var arkadaşlar. Fulya 4 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 liralık fiyatı var. Araç için -21 derece antifrizli cam suyu 5 litrelik 45 liralık fiyatı var.
Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün 70 lira fiyatı. Arzum seramik tabanlı ütü 2400 watt 4 yıl garantili 900 liralık fiyatı var. Pratik basmalı el rondosu 230 liralık fiyatı var. Kütahya porselen fırın kabı 15 santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira olacak. Has Cevher markasından 6 parça tencere seti 304 kalite paslanmaz çelik 700 liralık fiyatı var. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü 2 yıl garantili 700 liralık fiyatı olacak. Borosilikat kupa geliyor. Üçlü set fiyatı 70 lira olacak. Philips'ten 55 inçlik Ultra HD Smart LED TV 20.000 liralık fiyatı olacak. 60 watt yüksek hızlı iOS kablo geliyor arkadaşlar. 1.2 metre uzunluğu var bu ürünün. 70 liralık da fiyatı olacak. Markası Pirana. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.